Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu ve mutlu olsun. Bugün Kasım ayı öngörülerimizi yapacağız. Kahve tarot olmak üzere ama öncesinde çekilişimizin sonucunu açıklayalım. Kurada çıkan iki arkadaşımız Müge Sarı ve Sadullah Kayalı. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içinde bana WhatsApp'tan ulaşın. Söz verdiğimiz gibi açılımlarınızı gerçekleştirelim. Yeni çekilişimize katılmak için de izlediğiniz e, videodan öncesinde önce kanalıma abone olmanız gerekiyor. Kanalıma abone olduktan sonra izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız, beğeni yapmanız e, yeterli olur. E, ama öncelikle kanala abone olmanız gerekiyor. Kişisel bakımlarınız için, özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi Terazi Burcu Kasım ayı öngörülerimizde devam ediyoruz. Ay ve Güneş Burcu, yükselen Burcu Teraziler. Evet, bir gözyaşı yapmışsınız veya yapacaksınız sevgili teraziler. Ama bu yapacağınız gözyaşı tamamen aydınlığa ve sevince olacak. İnşallah öyle olsun. Evet, terazi burcu böyle bir karışık dönem, bir süreç. Aynı anda ne kadar çok şey düşünüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim size fincanınızı. Sanki böyle her bir insan, her bir insanın bir konusu veya her biri birer konu. Bunlarla alakalı düşünceleriniz mevcut gözüküyor. Ama emin olun ki neyi düşünüyorsanız veya neyi kafanızda planlıyorsanız gerçekten büyük büyük ferahlarınız ve aydınlıklarınız var diyebilirim size. Yollarınız var, bir yerlere gidip geleceksiniz ama şehir içi ama şehir dışı bilemiyorum. Ama bir, iki, üç, dört, beş tane yolunuz var. üç tane yola ikişer kişi gideceksiniz veya daha üç, dört kişi gidebilirsiniz. Ama diğer kalan yollara da sanki bir iki kişi gidilecek gibi bir konu. dokuz rakamı, M harfi ve T harfi size çok çok belirgin çıkmış. Birileri size gelecek veya siz birilerine gideceksiniz veya bunun ikisi de olacak. Ama böyle burada e, görüşmelerin olduğu, hararetli konuşmaların olduğu da bir ortam görüyorum e, sevgili terazi burçları. Özellikle ikili konuşmalarda yolla alakalı e, veya beklediğiniz önemli bir konuyla alakalı ikili konuşmalarda çok ferahlı haberleriniz olacak. <coughs> Çok pardon. Beklediğiniz bazı haberler var. Beklediğiniz bazı haberler var ama bir böyle bazılarını olumsuzca düşünüyorsunuz. Yani olumsuz olduğunu düşünüyorsunuz ama öyle düşünmeyin. Çok temiz bir haber var. Bir insan var secdeye oturmuş, sanki böyle boyundan aşağısında böyle bir pelerin gibi bir şey giymiş, giymiş. O insanın, bakın şurada o insan size duası, o insanın size gönderdikleri ve şansınızın, kısmetinizin dualarla nasıl döndüğüyle alakalı da burada çok güzel bir durum var. Birisi sizin için bir çaba gösteriyor.
Ve bu kimse gerçekten size dönüşü çok çok güzel gözüküyor. Adının içinde T harfi olan e, bir kişiden alınacak temiz bir haber var. T harfi. Hemen dibinde de bir e, E harfi mevcut ama birbirine bağlı olmayabilir. Çok çabuk alacağınız haberler var. Yani böyle şeyle gelecek, uçakla gelecek, işte helikopterle, hızından bahsediyorum. Çok çok hızlı gelecek bazı haberler var ve bu haberler geldi mi de bir şeyler değişecek. Bir para konusu var burada. Beklediğiniz bir para veya ödemeniz gereken bir para varsa bununla alakalı bir konu var ama birazcık daha zamanı var gibi gözüküyor. Ee, gene adının içinde E harfi olan bir insan, bu bir bayan. Bu insanla alakalı bir konuşmanız olacak. Yalnız bu konuşma her neyse böyle şok etkisi yaratacak bir konuşma gibi bir durum. Adının içinde E harfi olan insandan duyacağınız şey veya onun yaşadığı konu gerçekten şaşırtıcı bir konu olarak önünüze gelecek. Böyle bazı şeylerin belirsizliği veya havada kalmasıyla alakalı yaşadığınız e, sıkıntılar görüyorum ben. bir yedi rakamı var. Kasım'ın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi. Bu dönem sanki bir şeylerin belirsiz olduğu bir süreç gibi gözüküyor sizin için. Bu dönemde böyle gelgitleriniz olacak. Son dönemde birazcık kendinizi böyle ruhsal olarak da sıkmışsınız. Fiziksel beden olarak da böyle bir enerji kaybı, halsizlik, sizin de eklem yerleriniz, kaslarınız, bedenin böyle bütününde bir yorgunluk ve halsizlik, sizde de bir enerjisel sorun var. Sizde de böyle nazar enerjisi, göz enerjisi, hasetlik, yani artık bilemiyorum ne diyeceğim ama ciddi böyle bazı insanların enerjilerine de maruz kalmışsınız. Bu da sizde gerçekten sağlık problemleri yaratırcasına etkili oluyor. Yani bir anda mesela çok enerjikseniz bir vakit sonra o enerjinin düştüğünü, kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlar oluyorsa bu bununla bağdaşıyor. Onu söyleyebilirim size. Evet, burada da bir S ve M harfi var. Uzaklardaki bir insandan alacağınız bir haber var ki bayağı böyle bir uzakta gözüküyor. <clears throat> Bunun dışında bir e, K harfi, çok belirgin bir haber alacaksınız. Bazı şeylerde sıkıntı yaptığınız bazı konularda ardı ardına yaşayacağınız ferah var. Elinize geçecek bir para var. Hiç beklemediğiniz bir yerden, beklemediğiniz bir anda size gelecek bir miktar sizi gerçekten sevindirecek. Çok çok büyük bir şey değil ama sizi sevindirecek bir meblağ olduğunu söyleyebilirim. Açılan kapılarınız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ayrı haber, altı tane açılan kapınız çok çok güzel gözüküyor.
Aydınlığa sevineceksiniz. Yani e, bir gözyaşı yapacaksınız. Yani çok sıkıldığınız, çok daraldığınız bir anda alacağınız bir haber veya beklediğiniz bir haber varsa özellikle bununla alakalı sevinç gözyaşınız var burada. Temiz gözüküyor. Evet. Birileriyle böyle kucaklaşacaksınız. Ya uzun zamandır görmediğiniz biriyle kucaklaşacaksınız ya da bu yaşadığınız sevinçten dolayı sanki birileriyle böyle bir kucaklaşmanız var. Siz de ciddi anlamda bir kalabalıklığın içine gireceksiniz. Bir türbe ziyareti, bir cami ziyareti, işte bir şey, yani kalabalıkların olduğu yerde böyle bir anıt da olabilir bu. Ama böyle bir yer var, temiz bir yer veya böyle bir yerde bir dua ettiyseniz belki bir dileğiniz kabul olacak, tekrar oraya gideceksiniz. Çünkü burası çok aydınlık, çok ferah, sevinçli bir yer gibi gözüküyor. Size iyi gelen bir durum gibi gözüküyor bu aydınlanma. Bir dileğiniz var, mum yakmışsınız. Sanki sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz. Sürekli yıllardır söylediğiniz bir dileğiniz var. Sürekli aynı şeyi tekrarlıyorsunuz ama artık o dileğiniz sanki böyle olmuş, oluşmuş, yerine gelmiş. Bununla alakalı da güzel bir konunuz var inşallah. İki şeyi kafanıza çok takıyorsunuz. Bir kadınla karşılıklı oturacaksınız ve bir erkekle alakalı bir konuşma yapacaksınız. Bir bayanla oturacaksınız. Bir erkekle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Bu erkek böyle e, yaşı var, çok genç bir insan değil. Aile kökleriyle alakalı olabilir e, birisi. Bakın şöyle göstereyim, yukarıdaki insanla alakalı altta iki bayanın e, konuşmasını göstereyim ama heybetli bir insan, güçlü bir insan. E, bir yardım da alabilirsiniz. Bunun dışında bir anahtar konunuz var ama bu bir alım satımsa veya almayı satmayı düşündüğünüz bir şey varsa mesela şu an için daha zamanı değil. Ee, önü açılmamış gibi duruyor, vakti var gibi duruyor. Onu söyleyebilirim. Yakın çevrenizden alacağınız, dostlarınızdan veya akrabalarınızdan bazı haberleriniz olacak. Burada da tekrar böyle bir araya gelme, görüşme, siz gidebilirsiniz, birileri gelebilir ama böyle bir ortam var. Fakat bu ortam sizi birazcık gerecek bir ortam. Çok e, hoşnut olacağınız bir ortam olmayacak. Bu bir mecburi gitme gelme durumu da olabilir ama burada böyle birazcık huzursuz görüyorum sizi. Bir karışıklık var çünkü bu ortamda sanki bulunmak istemeyeceksiniz gibi.
Evet. Birileri, birileri sizi böyle bir gerebilir. Veya anlamadığınız bir gerginliğin içinde de bulunabilirsiniz. Bu arada çevrenizden çok yakınınızda birisi değil. Ama böyle bir yoldan da haber alabilirsiniz. Birilerinin bir sağlık problemini duyabilirsiniz. Görüşmediğiniz, uzakta olan birilerinin de bir haberini alacaksınız. Bu böyle bir küslük, dargınlık da olabilir veya çok uzun süredir görmediğiniz birileri olabilir. O insanlarla alakalı da bir haberleşmeniz olacak diyebilirim size burada. Bir beklentiniz var burada. Bununla alakalı da bir telefon konuşması yapacaksınız ama bu beklentinizin şu an e, biraz sıkıntıda olduğunu söyleyebilirim. Hani şu an vakti değil gibi gözüküyor. O konumuz her neyse. Yani bakın güzel oluşumlarınız var, güzel kapılarınız var, temiz gözyaşınız ve aydınlığınız var. Bunu söyleyebilirim size. Bol bol dua edin. Bu nazar göz enerjisi için mümkün olduğu kadar dua etmenizi öneririm. Evet bakın. Çok güzel. Size var olan bir altıncı his veya bir enerji, e, korunmanızla alakalı bir konu, e, sıkıntılı düşündüğünüz bir şeyin kesinlikle kutlamaya dönüşmesiyle alakalı da bir konu var. Anne ve babayla alakalı sıkıntılı düşündüğünüz bir konu. Bakın burada bir kutlama, evren tarafından korunmanızla alakalı çok güzel bir durum var. Yeni kapıların açılması, hatta yurt dışı kapılarının açılması, oradan alacağınız güzel haberler, devletle alakalı alacağınız güzel haberler, bir şeyin bölünmesi, eşitlenmesi, bir yerden size gelecek bir haber ve bu para size geldiğinde bir şeyler eşitlenip bölündüğünde kesinlikle sadaka vermenizle alakalı, bunu birilerine bölüştürmenizle alakalı da güzel bir konu görüyorum ben burada. Ailecek çok sevineceksiniz. Çok sevineceksiniz. Çok güzel haberler alacaksınız sevgili terazi burçları. Bir de altın kartımızdan çekelim. Evet, burada yattığınız yerde bir dua edeceksiniz. Bu bir sağlığınıza dua olabilir. Ee, sonradan da bir haber duyabilirsiniz. Kesinlikle çifte şans kazanacağınız bir konu. Bakın. Şurada sadece ufak bir problem var. Bunu da artık idare edeceğiz. Ama gayet güzel çıktı sevgili terazi burçları. En güzelleri olsun. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Evet sevgili akrep burçları, sizlerle devam ediyoruz. Ay ve Güneş burcu, yükselen burcu akrep olanlar.
Evet sevgili akrepler, ne yaşadınız böyle? Bakın şöyle göstereyim size. Burada yaşanmışlıklarınız ama sonrası güzel gözüküyor. Fakat böyle büyük bir e, sizin için sorun oluşturan mı diyeyim, koşuşturmalı mı diyeyim, e, birçok şeyi aynı anda yapmak mı diyeyim bilemiyorum ama E ve Y harfi çok net burada. Burada gerçekten böyle bir hızlı geçen süreç. E, çok sıkıntılı değil ama sadece çok yoğunluk sanki birazcık yormuş gibi gözüküyor. M harfi, F harfi, E harfi ve Y harfi. E, hep çevrenize sanki dönen insanların isimlerinin içinde devam ediyor gibi gözüküyor. E, beş yüz on beş aynı zamanda bir elli bir rakamı da var burada. Böyle elinize geçen bir para aldığınız, sattığınız bir şey, böyle bir nişan, düğün hazırlığı gibi veya bir evlilik teklifi mi aldınız bilemiyorum ama böyle ciddi anlamda koşuşturma, eşya yükleme, boşaltma, yerleştirme gibi olabilir. Aynı anda aynı gün içerisinde birkaç şey yapma, topluluklarda bulunma gibi böyle bir süreç ama sanki e, bu planladığınız şeyleri üst üste koyup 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 bunları başarmışsınız. Şimdi böyle temiz böyle bir nefes, temiz bir böyle ferahlık var yanınızda. Y harfleri, U harfi çok yoğun gözüküyor. Aynı zamanda baş harfi G olan veya soya, soyadı G ile başlayan birisi. S veya Ş var burada. Bunlarla alakalı da çok temiz bir e, haber söz konusu olacak. Veyahut da böyle bir grup çalışması, toplulukla mı bir şey yaptınız bilemiyorum ama şu an gerçekten büyük bir sevinç içerisindesiniz. Önünüzdeki e, Kasım ayı ile alakalı söyleyebileceğim çok güzel şeyler var. Bakın, büyük bir aydınlık yaşayacaksınız. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Ama diyeceksiniz ki ben bunu yaşamak için bir bedel ödedim. Söylüyorsunuz. Evet, gerçekten burada çok koşuşturmalı, çok yoğun bir süreç yaşamışsınız. Geceli gündüzlü. Ama şimdi e, çok ferahlayacağınız, çok güzel haberler alacağınız da bir dönem. Bir yolculuğa gidebilirsiniz. Bu bir balayı olabilir. Ekstra bir gezi olabilir ama çok keyifli gideceğiniz, bunun için hazırlanacağınız, e, merak ettiğiniz bir şey. Bu bir yurt dışı gezisi de olabilir. Daha önce hiç gitmediğiniz bir yerde olabilir. Bununla alakalı çünkü bir süreç. Bunun dışında bu yolla alakalı e, bir bekleme süresi de yaşayan insanlar olabilir. E, bu da konsolosluk vize işlemleri için olabilir. Ama burada kesinlikle e, güzel bir dönem ve süreç var. Burada bir de tavus kuşu var. E, çok ferahlı haberler alacaksınız. Ortamlara gireceksiniz. Sanki bir şeyler sizin beklediğinizden çok daha iyi olacak. Dolayısıyla diyeceksiniz ki sonuçta evet ben bu kadar çaba gösterdim ve uğraştım. Şimdi bunun meyvesini yiyorum. Doğru. Burada büyük sevinçler var. Bir kadından özellikle böyle saçlarını sanki ense kısmında topuz yapıp veya böyle küçük toplayan bir kadın. Bu insandan aldığınız destek, yardım, güç, bunlar gibi konular. İki aileye Veyahut da iki haneye yetmeye çalışması, iki şeyi de aynı anda düşünmesi. Bu bir anne iki çocuğu da olabilir. Hani bilemiyorum. Bunun gibi bir şey ama gerçekten açılan kapılar veya oluşumlar çok çok hayırlı ve güzel gözüküyor. Temiz gözüküyor. Aa, müzikli, eğlenceli bir ortama gidebilirsiniz. Bir yerde bulunabilirsiniz. Bunun birazcık zamanı var. Sanki e, Kasım ayının on beşinden sonra on beşi on sekiz arası gibi böyle müzik notaları temizde bir yer var. Bir hasta haberiniz olacak ama böyle yatar oturur hasta. Arkası böyle destekli, sıkıntılı değil. Sadece böyle haberini duyacaksınız. Kesinlikle elinizden bir şeyler e, çıkmış ama elinize girecek bir şeyler var. Yani e, büyüyen bir şey olmuş sanki. Küçükken almışsınız. E, işte o para büyümüş gibi düşünün. Nemalanmış gibi düşünün ama e, size kar getirecek, sevindirecek. Özellikle içinde üç ve beş ve yedi rakamlarını barındıran böyle küsuratlı buçuklu bir parayla alakalı da konumuz olacak. Bunun dışında evrak, belge, resmi konularla alakalı imza attığınız şeylere çok dikkat edin. Kandırılmamaya, dolandırılmamaya da dikkat edin. Çünkü burada bununla alakalı iki konu var. Ee, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında bir de elbise. Bir elbisemi getirttirdiğiniz kargo ile veya bir elbise mi aldığınız çok da şık bir elbise gözüküyor. Ee, böyle yaka kısmı açık bir elbise. Ee, ama bununla alakalı yaşanan bir sorun veya bununla alakalı yaşayacağınız bir süreç. Bunun için aldığınıza sattığınıza kandırılmamaya, dolandırılmamaya da dikkat edin. Belki bu konu bununla bağdaştı, bağlıdır, tam bilemiyorum ama genel anlamda imza olarak da dikkat edin. Adının içinde S veya Ş harfi olan kısa boylu böyle minyon bir kadın. Ondan da alacağınız çok güzel bir haberiniz var. S veya Ş var adının içinde. Ama ondan da çok temiz bir haber alacağınızı söyleyebilirim. <clears throat> Evet, burada da bir yolculuk, bir seyahat var. Bakın bu da keyifli. Bu da böyle e, güzel geçecek, beklediğiniz bir yol veya yolculuk ve bu yol sanki gitmenizle gelmenizle beraber e, beş ila dokuz gün arası mı, beş ile dokuzu mu bilmiyorum. Ya beş günlük ya dokuz günlük bir yolculuk mu hiç bilmiyorum ama sanki e, buna böyle bir dört kişi mi gideceksiniz? Veya dört kişi mi olacaksınız toplam gittiğiniz yerde hiç bilmiyorum ama burada da böyle bir küçük insan topluluğu var. Çok keyifli bir yolculuk, bir yerlerde bulunacaksınız. Kesinlikle gezmek, görmek gibi. Yani daha önce gitmediğiniz bir yerde olabilir ama e, dolaşacağınız bir yer gibi gözüküyor. <clears throat> Bir kadın.
Bu akrabanız olabilir, yakınınız olabilir, arkadaşınız olabilir ama bir kadının evliliğiyle alakalı büyük sıkıntı yaşadığını, bu kadının bulunduğu haneyi terk ettiğini veya bu kadının ayrılmakla ilgili kesinlikle kararlı bir haberini alabilirsiniz. Yani bir kadınla alakalı burada ciddi bir problem var. Bayan diyelim. Ee, bir sorun yaşayacak birisi var. Ve sanki bu bayan bu sorunu yaşadığında e, bu insanın arkadaşları veya ailesinden iki üç kişi veya üç dört kişi bir araya gelecek. E, burada bir sıkıntılı konuşma yapılabilir. Bu konuyla alakalı, düzeltmekle alakalı çözüm arayışları içerisinde olabilirsiniz. Bazı bu arada akrepler ciddi anlamda ders mi çalışıyorsunuz? Yoksa işinizle alakalı bir projenin içinde misiniz? Yani elinizi koymuşsunuz masaya, kafanızı koymuşsunuz. Artık böyle yorulmuşsunuz, bitsin diye sanki uğraştığınızda bir süreç var. İşle böyle bir iş ayrılığı yaşama veya iş ayrılığı yaşamayı düşünen sevgili akrepler kesinlikle diğer bir iş, yani bir alternatif olmadan size şu anki bulunduğunuz işinizi bırakmayın. Çünkü bu ara, arada kalan boşlukta ciddi bir problem yaşarsınız. Bu arada hani şöyleyken şöyle olur demeyin. Siz kendinizi garantiye alın, o kadar söyleyeyim. Çünkü bu iş ayrılığı yaparsanız ki ani bir çıkış olabilir bu. Öfkenize yenik düşmeyin. Bir şeyleri bekleyip yoluna koyun, sonra çıkın. E çünkü aradaki süreçte işsiz kalabilirsiniz. Bu da sizi gerçekten sıkıntıya sokabilir. Burada Melda veya Elda, Elna, Elia, Alya, e, bunun gibi böyle isimler yazıyor. Böyle bir süslenen bir yere gideceksiniz. Yani böyle ışıklar, süslemeler, e, çok güzel bir ortam, büyük bir kalabalık. Bunun birazcık vakti var yalnız. Bu Kasım'ın sonu, aralığın başı da olabilir ama böyle bir e, güzel bir ortam var. Orada da bulunacaksınız. Temiz görüyorum. Akrep burçları. Güzel gözüktü. Güzel çıktı. Evet, kararsız kalacağınız bir konu olabilir. Arabayla alakalı bir e, durum içerisinde olabilirsiniz. Evcil hayvan besleyen bir kadınla bir konuşma, e, bir görüşme yapabilirsiniz. Bir bayanın e, gerçekten kendini e, kötü hissettiği bir dönem, kapıyı vurup çıkması gibi bir süreçten bahsetmiştim. Aynısı burada da gözüküyor. İşle alakalı, parayla alakalı uyarılar yapıyor. Devletle alakalı, adalet ve mahkemeyle alakalı eğer parasal bir konu bekliyorsanız burada birazcık sıkıntı e, <clears throat> <clears throat> Sanki bir süreç olacak veya ilk celse sıkıntılı diyelim veya ilk aşaması sıkıntılı ama ondan sonra e, iyi haberler alacaksınız gibi duruyor. Bir kadın, bir kadınla alakalı konudan dolayı sanki bir şeyler sizin adınıza ters gidecek gibi gözüküyor ama sonrasında toparlayacaksınız. Konfor alanınızda ilerleme, gelişme, yükselme, yeme, içme, gezme, tozma gibi de böyle bir sürecin içerisine gireceksiniz. Sevgili akrepler. Oo, bakın yıldızınız ne kadar güzel yükselecek. Çok güzel. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekilişimize katılın. Kişisel açılımlarınız için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.